Anne ne yapıyorsun?
Keyif yapıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Acıktım da ben.
Ne acıkması Deniz? Daha yeni işim gücüm bitti. Evi süpürdüm sildim.
Ne bileyim, çok acıktım.
Saat 12'de kahvaltı yaptın oğlum. Bu iş hiç hoşuma gitmiyor. Biz ne yapacağız seninle 3 ay boyunca?
Ben canım çok değişik bir şey istiyor böyle.
Benim de canım çok değişik bir şeyler istiyor. Deniz de bulamıyorum.
Böyle la, lahmacun gibi, çi börek gibi şeyler yapsan.
Heh. Ne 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 ne?
Çi börek, lahmacun.
Siz beni iyice hizmetçi bellediniz ha. Evde taze fasulye var.
<laughs> Daha dün yedik ama onları.
Bugün de yiyeceksin, yarın da yiyeceğim bitmezse. Yemek bitmeden yemek yapmak mı oluyor? Bir günde yemek yapayım. Tavuklu pilav var, cacık var. Sonra efendime söyleyeyim kavun var.
Bari yoğurtlu makarna yap da onu yiyelim.
Makarna ne alaka Deniz sıcakta? Azıcık keyif yapıyorum. Acıktıysan hazırlayayım taze fasulye.
Makarna makarna yapsan daha iyi ya.
Olmaz mı? Taktı makarnaya ya. Dünyaları yedin sabah. Ne çabuk acı.
Acıktık da.
Midende solucan olmasın. Ne gülüyorsun? Midende solucan olmasın.
Bilmiyorum ki.
Olabilir. Çünkü bir insan bu kadar çok acıkmaz. Ben niye hiç acıkmıyorum?
Sen yemek yemiyorsun ki.
Sabah az bir şey atıştıracaksın. Akşama da bir şeyler ne bulursan. Peynir, zeytin, domates tamam. Her gün yemek olmaz. Senin karın sana her gün yemek mi yapacağını zannediyorsun?
Yapmaz mı?
Vallahi bu gidişle yapacağını hiç zannetmiyorum Deniz. Millet ne bileyim geziyor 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 akşama kadar. Akşama bir makarna bir salata, oh tamam. Herkes de yiyor.
Hı hı.
Çok canın değişik bir şey istiyorsa sana pırasa pişirebilirim.
Ne burası nedir ya?
Marketten alırız, pırasa gelmiş ince saplı.
Makarna yapalım makarna.
Ondan sonra kapuska yapabilirim. Lahana da var. Ne bileyim. Ispanak yeni yedik. Olmaz mı?
Yok ya valla. Makarna canım istiyor çok.
Evde makarna yok.
Nasıl yok?
Yani yok. Bitti. <laughs> Gerçekten yok.
Az önce gördüm ben.
O gördüğün benim değil, o komşunun makarnası. <laughs> Nurtenlerin makarnası markete gitti. Dedi bu burada kalabilir mi? Ben sonra gelip alacağım dedi. Evde makarna yok.
Ee,
Mecburen ne yiyeceğiz? Taze fasulye. Pilav. Sıcağı yemek de yenmiyor arkadaşlar ya. Dün çok aç olmama rağmen dün ben yemek yiyemedim. Önceki gün de yemek yiyemedim. Bugün de <laughs> sabah kendime ne yiyeyim ne yiyeyim düşünürken Kendime nugget kızartmıştım. Birkaç tane ondan yedim. Bir de kahve falan içiyorum. Hiç acıkmadım. Saatimiz 4'e 20 var ve ben hiç acıkmadım. Acıkırsam da zaten böyle şey yemeyi düşünüyorum. Yemek yemeyi düşünmüyorum. Canım istemiyor yemek. Domates, salatalık, peynir, ekmeksiz onları yemeyi düşünüyorum. Sen de onları yiyebilirsin <laughs> deriz. Domates, peynir, salatalık. He?
Olur.
Ekmeksiz ama.
Ne, o zaman
Hayatımızdan ekmeği çıkartmamız lazım. Ben sana zayıf da diyorum, sen makarnadan bahsediyorsun Deniz ya. Çok mu canın istiyor?
evet.
3 gün önce yedim makarnayı.
Yine canım istiyor.
Nasıl soslu domatesli?
Yoğurtlu.
Allah, yoğurtlu sarımsaklı, sarımsak yok evde. <laughs> Peki makarnayı yapsam sarımsaklı yoğurtlu değil de cacık var. Cacıkla yesen olur mu?
Gerek de olmaz ki ya. İyi gitmez ki onunla.
Peki yapmaya yardım edeceğim mi sarımsak soymaya?
Ederim.
Daha yeni duştan çıktım. Evi temizledim. Duştan çıktım. Saçlarımı düzledim. Şimdi anan elleri hep sarımsak kokacak.
Ben yapayım sarımsakları.
Nasıl yapacağım?
Öyle şey var içine koyun. Kişi soyarım
Soyabilecek misin sarımsakları? Zaten az, tamam. Yapayım bari. Şimdi mi yapayım sonra mı?
Birazdan olur ya.
Saat 4'e 20 var. 4 gibi mi yapayım?
Hı.
Ne yapalım? Makarnadan kolay ne var? Peki demleme usulü <laughs> yapsam?
Demleme usulü ne ki?
Demleme usulü suyunu süzmeden pilav gibi pişirsem.
Sulu makarna mı?
<laughs> Sulu olmayacak. Hayırdır bu aralar noodle yemiyorsun?
Ne bileyim sevmiyorum artık.
Aa, sevme zaten. Kötüymüş o. Çok kötü.
Hmm.
Ben hiç sevmedim onu zaten. Kokusu evden çıkmıyor. Öyle yani kızlar, kızçeler Deniz'le evdeyiz. Cuma günü karne alacak. Çocuk can sıkıntısından dışarıda da bir ses var ha. Apartmanda bir vukuat var Deniz.
Hmm. Evet.
Acaba ne oluyor merak da ettim. Videoda çekiyorum. Halı yıkamayı aradım. Halı yıkama gelecek bugün. Saat 4'e 20 var hala gelmedi. Tam şeyde videoya başlarım şimdi gelir. Halı yıkama. Artık eskisi gibi de değil. Bir tane halı için gelmiyorlar. Komşuyla birleştik de bir tane bende var. İki tane de onda varmış. İki tane bir tane de onda varmış. Anca öyle göre. Geçenlerde de battaniye için aradım. Tek battaniye tek halı için gelmiyoruz. Keyfim bilir. Girdim banyoya. Foşur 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 battaniyeyi kendi kendime yıkadım. Çiğneye çiğneye ayaklarımda. Mis gibi de oldu. Son durulaması çok zor oldu tabii. Çok köpürdü. Son durulama suyunu da döktüm yumoşu. Oh mis gibi. 2 günde de kurudu.
Neyse kızlar, makarnayla işi kurtardık. Makarna yemeği kabul etti. Canı sarımsaklı yoğurtlu makarna yemek istiyormuş. Neyse yapalım bari, ondan kolayı ne var yani, lahmacunla pideyle ne bileyim çiğ börekle uğraşana kadar bu sıcakta çiğ börekle mi uğraşılır? Deli galiba bu ya. <laughs> Çiğ börek düşünebiliyor musunuz? Hamuru yoğuracağım. Kıymayı hazırlayacağım. Açacağım. Katlayacağım. Yağda kızartacağım. Ay yeni temizlik yapmışım vallahi. Hatta ocağın üstündeki dolabı bile az önce sildim. Biraz yağlanmış orası. Sıktım pıs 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 pıs. Düşünsenize bir de bu sıcakta çiğ börek yapacağım. Yemek yemeyi hepimiz çok seviyoruz. Gerçekten ama her zaman herkesin her istediği olmuyor maalesef ki. Sarımsakları da soydum, yoğurdumu da hazırladım. Deniz Efendi'ye şu seçtiğim makarna da düdük makarnası. Geçen de onu açmıştım yarım paket. Bunu yiyecekmiş zar. Suyu kaynattım. Şöyle kaynar suyu da koyalım. Tuzunu da attım. Yapalım bari çocuğun gönlü olsun. Ama acıkmaması lazım. Saatimiz daha 4 bile değil kızlar. Niye böyle oldu bugün anlamadım. Şunu da şöyle karıştıralım. Fokur fokur kaynasın. Sen gel buraya. Yemek de var, yemek var ama diyorum ya, bizim evde herkes damak tadına çok değer veriyor, çok özen gösteriyor. Bir tık kamerayı kaldırayım yani. Gözlerden gözler gözüküyor, kaşlar gözüküyor, yukarısı gözükmüyor. Heh, şimdi oldu. Şimdi gayet iyi. Suratım da gözüküyor, saçım da gözüküyor. Kızlar, kızçeler. Arkadaşlar bana güzel, nazik tekliflerde bulunmuşsunuz. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bu güzel, nazik teklifiniz beni duygulandırdı, sevindirdi. Fakat her şey kısmet. Daha ben diyorum ya, Samsun'a ne zaman gideceğimi bile bilmiyorum. Kaderde kısmette, yani kader kısmet ne gösterirse o olur diyelim. Short videosu paylaştım arkadaşlar. Birkaç arkadaşım da yorum yapmış hatta. Evet güzel. Ben çekmedim orayı. Ablam çekti. Geçen sene ve önceki sene her gittiğimde oralarda kahve içip video yaptığım yerler. Çay içtiğim yerler. Hatta balık yediğim yerler. Çok güzel yerler. Ne diyecektim unuttum. Deniz çok özlemiş oraları. Short videosunu paylaştım. Çocuk defalarca izledi. 3-4 kere, 5-6 kere. Bir tane daha vardı. Onu da düzenlemesini yaptım, yüklemedim. Oradaki hem şarkıyı çok beğendi. Onu akşam herhalde düzenlerim, yüklerim short videosunda.
Şarkıyı da beğendi, oraları da çok beğendi. Ya dedi anne dedi, ne zaman dedi gidiyoruz dedi, gidelim dedi. Ondan sonra hafta sonu gidelim falan. Yok dedim, hafta sonu gidemeyiz. Ya bilmiyorum, gideceğim gideceğim de. Tabii ki de annemi görmem lazım ama ne zaman giderim bilmiyorum. Annem de diyor havalar diyor geçen seneki gibi çok sıcak değil diyor. Sıcak olmadan gel diyor. Geçen sene zaten felaketti. Aman Allah'ım ne terliyordum ne terliyordum. Klima yok annemde. Bu sefer de diyor ki ben rahat olayım diye gel diyor. En iyisinden diyor vantilatör alırız bakarız diyor. Ay canım benim. Kıyamam ben sana. Ben geçen sene ne zaman gitmiştim? Herhalde Temmuz'un sonunda mı gitmiştim? Ağustos'ta mı dönmüştüm? Öyle bir şey yani. Çok sıcaktı. Şu an aslında sıcak değilmiş. Geceleri dedi ki bana, biz dedi birkaç gecedir dedi elektrikli battaniyeyi dedi açıp böyle yatıyoruz dedi. Nerede yanıyor İstanbul, yanıyor, yanıyor. Vallahi yanıyor İstanbul. Bilmiyorum işte önümüzdeki günlerde inşallah gideceğim kızlar. Bir hafta içinde mi olur, 10 gün içinde mi olur? Gideceğiz bakalım. Sarımsaklarım makarna haşlanırken de yoğurdumu, tuzumu koydum. Şöyle bir çırpayım. Tereyağlı istemezmiş makarnayı. Biraz margarin, bizim yağ. Yani bizim yağ. Biraz da sıvı yağ kullanacağım kızlar. Pislik. Bunu da söyleyeyim. Gene yazmışım rospu diye. Rospu sensin ha. Seni başıboş bırakmışlar. Bak beni başıboş bırakmadılar. Ben başıboş değilim yani. Seni başıboş bırakmışlar ki gelir gelmez saldırıyorsun. Kanalıma gelir gelmez bana saldırıyorsun. Önce bir videoyu izle. Seninle ilgili uzaktan yakından seni ilgilendiren bir durum var mı? Bir bak ona. Yoksa bir geri bas. Gerçekten bir geri bas. Kendi terbiyesizliğini, kendi ahlaksızlığını yazıyorsun oraya. Ben ne dedim? Bu kadar terbiyesizleşme dedim sana. Kim olduğunu, ne olduğunu ben zaten kendim biliyorum. Öyle yani kızlar utanmadan gelmiş yazmış oraya. Hala neyin kafasını yaşıyorsun sen ya? He? Neyin kafasını yaşıyorsun? Birisi de şöyle bir kelime, neyse nasıl söyleyeyim onu. Bir kelime kullanmış. O kelimenin cevabını da ben buradan büyük bir zevkle vermek istiyorum.
Senin özelde yazdıkların daha duruyor ha. Özelde yazdıkların, attığın ses kayıtları, telefon görüşmeleri gerçekten hepsi duruyor. Bende duruyor yani. Bir şeyi düşünün, ondan sonra bir kelime çıksın ağzınızdan. Zannetmeyin ki aa bunu bu ispatlayamaz, ben öyle bir şey demedim ya da dediğimi ispatlayamaz diye bir şey yok. Duruyor. İş o raddeye geldiği zaman biz de yapacağımızı biliriz yani. Dönek olmayın. Gerçekten dönek olmayın. Hele ikili hiç oynamayın. Biz niye bu hallerdeyiz? Çünkü siz hepiniz ikili oynadığınız için. Sizin pisliğinizi temizlemek için ben bu hallerdeyim. Pisliği yapıyorsunuz, ediyorsunuz. Hiçbir şey olmamış gibi kenara çekiliyorsunuz. Özelden de farklı şekilde anlatıyorsunuz. Bak dün akşam bir arkadaş bir yorum yazmış arkadaşlar. Asi gerçekten arkandan çok büyük oyunlar dönüyor. Sana çamur atıyorlar. Ben bunun zaten farkındayım canım benim. Senin yazmana gerek yok. Öyle insanlar var ki özelden bak özelden çok farklı konuşuyorlar. Özelden böyle o atıp tutmalar, dedikodular gırla gidiyor. Dedikodular, konuşmalar gırla gidiyor ama kendi şeylerine geldikleri zaman yok. Hiç sanki o insan o insan değiller. Neler gördük ya biz, neler gördük. Ben özellikle neler gördüm. İnsanların bir kere gözünün içine bakmam yeterlidir. Yani bu kadar da olmaz ya, bu kadar da olmaz. Ya bunu hiç konuşmayın. Hiç bana ister istemez bir delil vermeyin. Ha, verdiyseniz de ya ben bunu konuşursam şöyle olur, böyle olur mutlaka. Hatta şunu söyleyebilirsin bak. Bu asi çakaldır. Ben en iyisi susayım. Mutlaka bunda bana ait bir şey vardır deyip kırıp dizine oturmanı beklerdim ha. Bak bunu bilmeni isterdim. Ben güvenim olmayan her kişinin, ne yalan söyleyeyim, ben bu zamana kadar hep aynı şeyi söyledim zaten. Güvenim olmayan kişinin mesajlarını ben saklarım. Ses kayıtlarını ben saklarım. Çünkü güvenim yok. Ama güvenim olmuş olsa o umurumda bile değil. Yani. Neler görüyoruz ya. Bana ayrı konuşuyor. Orada 3 kuruş paranın kokusunu alıyor. Gidiyor, kararı değişiyor. Ne bileyim aniden bir dönmeler, bir dönüşler. İnsanlarda bu kıskançlık, bu fesatlık, bu çekememezlik. Olmayan bir şey olmuş gibi anlatmak. Ya hiç utancınız da yok ha. Gerçekten hiç utancınız da yok. Bu yalan ortaya çıkar.
İşte Asi her ne kadar konuşmayacağım dese de ucundan bucağından bize konuşur diye hiçbir düşünce yok, yok. Yok. Kimin ne olduğu ta en başından beri belliydi. Valla ben diyorum ya, bir insanı bir kere görmem yeterli. Hele ki yüz yüze tanıdığım birisi, yüz yüze görüştüğüm, defalarca aynı masada yemek yediğim, çay kahve içtiğim bir kişi. Ta o zaman vermiştim notunu. Bir ara düzelmiş gibi yaptı ve ben düzelmediğini asla biliyordum. O yüzden valla ses kayıtları duruyor. Çok fazla ileri giderse ben de çok fazla ileri gidebilirim yani. Yani şöyle bir şey, yani bakıyorlar ki, yani çok açık konuşmak istemiyorum ama şöyle bakıyorlar. Biz bunu bunu yapalım da şöyle şöyle olsun. Bunu yapalım şöyle olsun. Ya bunu düşünmeden, bak bunu yani konuşmadan önce gerçekten yani 10 kere düşünün, bir kere hareket edin derim ben. Bu ne ya? Biri gelir benim kanalıma. Hayırdır ya, sen bu cesareti nereden buluyorsun? Sen oraya rospu yazıyorsun. Sen bu cesaret sana nereden geliyor? Nereden? Yani bu kaşıntı ne? Bu dert ne? Bu şey ne? Sen nereden bu yetkiyi aldın da sen benim kanalıma gelip yazıyorsun? Bak ne diyorum? Cesaretin varsa gerçekten kendi isminle gel. Kendi isminle yaz. Al cevabını. He, ama ben cevap verince de ağlama he. Ağlama. Millete de ağlayarak telefon açma. Biraz atik olun ya. Biraz böyle kendinize bir özgüveniniz gelsin. Bu kadar korkak olmayın. Asi kadın size ne yaptı? Asi kadın kendi videolarında makarna yapıyor. Makarna videosu yapıyor. Ya isterim ki şu çocuğa makarna yaparken sırf makarna hakkında bir şey konuşayım. Ya da bu Samsun köy hakkında bir şey konuşayım. İşte güzel tatlı, güzel ne bileyim bir şeylerden bahsedeyim istiyorum. Ama yok, izin vermiyorlar. İmkanı yok, izin vermiyorlar. Ben sana öyle bir yetki vermedim, öyle bir şeylik vermedim. Sen gelip oraya yazıyorsun ama sana şu izni veriyorum ben. Sen gel isminle, cisminle istediğini yaz. Bak benden sana izin. İstediğin her şeyi yaz, al cevabını benden. Benden aldığın cevaptan sonra da oturup ağlama. Ha, benim cevabım çok ağırdır. Bunu sen çok iyi biliyorsun. Ve bence bu saatten sonra da sen kendine bir yol çiz, kendine bir hayat çiz. Yani böyle şeylerle ilgilenme. Bak senin sağlığın için iyi değil. Günden güne görüyorum seni. Gerçekten iğrenç bir şekilde çirkinleşmişsin. Çünkü içinin pisliği, kalbinin pisliği gerçekten yüzüne yansımış. Yüzüne bakılacak halde değilsin. En azından bu konulardan uzak dur da ne bileyim uykunu güzel uyu. Güzel, sağlıklı içecekler iç, sağlıklı beslen. Bu tür konulardan uzak dur. Birazcık bak bir tık yüzüne nur gelsin.
Midem bulanıyor seni gördüğüm zaman. İğreniyorum senden. Önceden de iğreniyordum da bu aralar şöyle bir şey. Hem gözümde çok küçüksün, minicik. Göremiyorum bile seni ben ya. Göremiyorum bile. Bir de üstüne çirkinlik eklenince, iticilik, ne bileyim kötü görüntü eklenince daha kötü oluyor. Senin benimle işin yok. Ha? Geçti borunun pazarı, ya nasıl derler? Geçti borun pazarı, sür eşeği Niğde'ye. Sen kendi ayağına sıktın, sen kendi topuğuna sıktın. Şöyle bir düşün, ben niye bunu yaptım diye. Ben niye böyleyim diye sen bence onu düşün. Niye ben hırsımı, hıncımı alamayıp da gidiyorum yazıyorum kanalına. Sen bence bunu düşün. Terbiyesiz seni. Ama o orospu lafını yedireceğim ben sana ha. Sen merak etme. O orospu lafını ben sana yedireceğim. Sen hiç merak etme. Öyle yani kızlar. Ben bir süzgeç çıkarayım. Makarna olmuştur. Deniz'in makarnasını süzeyim. Gitmeyin bir yere ha. Şunu bir tüttüreyim geliyorum. Öyle yani kızlar. Tanıyan iyi tanıyor. Bilen iyi biliyor beni. Ben anlamıyorum yani. Arkadaşlığım, dostluğum gerçekten güzeldir. Size bir kere videoda bahsetmiştim. Uzun süren, çok uzun süren bir arkadaşlığım var. Yani uzun süren arkadaşlarımdan bir tanesi. Bahsetmiştim size. Sabırlıyımdır. 3 kere, 5 kere, 10 kere de affederim. 10'uncusunda bittiyse bitmiştir. Çok değil ya. Daha 3 gün önce. Benim eşim söyledi bana. Oturuyor orada dedi. Kapımda yatıyor. Kapımda oturuyor. Yok siz tanımıyorsunuz. YouTube'dan birisi değil. Çünkü hatalı. Çünkü yanlış yaptı. Çünkü yamuk yaptı. Bedduamı aldı. Ben beddua ederim. Canım yandıysa ben beddua ederim. Çok pis beddua ederim hem de. Haklıysam bedduam da tutar. Pazar günü vallahi şu nimet çarpsın ki kocam geldi. Çöp atmaya gitmişti. Oturuyor orada dedi. Dedim o daha çok oturur. Dedi daha benim yüzümü göremeyecek dedim. Yani konuşmayı bırakın daha yüzümü kaç sene olmuş daha yüzümü görmemiş. Benim kimseye zararım yok. Hiç kimseye. Ama işin içine yalan girdiği zaman işte yalan, ah yalan, ah yalan. Çıkmayacak zannediyorlar yalanı. Ha, ben de aptalım ya, herkesin yalanına inanıyorum. İnanmış gibi yaparım ama hiç kimsenin yalanına inanmam. Herkes yalanı söyleyerek kendine yapar. Bana hiç kimse bir şey yapmaz. Valla benim uzaklaştığım kişi de kendi kaybeder, ben kaybetmem.
Bu zamana kadar öyle oldu. Bundan sonra bilmiyorum öyle olur mu? Bu arada neyse kapatalım bu konuları. Ay Naciye ablam beni çok güldürdün. Yorumuna güldüm senin. Bazen geliyorsun böyle dangur dungur şeyler yazıyorsun oraya. Evet, özelden yaz diyorum hani oraya yazma falan. Akşam da yazmış oraya kız da. Ya ben gelgit akıllıyım. Sen benim yorumlarıma fazla kafayı takma demiş. Bayağı bir güldüm. Tamam senin hatırın için senin yorumlarına fazla kafayı takmayacağım. Öyle yani kızlar. Kızlarım, kızlarım, Deniz'in tabağını da çıkardım bu arada. Üstüne salçalı ve pul biberli şey istemiyormuş kesinlikle. Sadece sade yoğurtlu sarımsak istiyormuş. Çıkardım tabağını. Bakalım yağımız ne durumda. Şunu şöyle bu tarafa alsam ya küçük yere. Video çekerken bu taraf biraz zor oluyor kızlar. Hah, böyle daha rahat. Hem size kendimi daha yakın hissediyorum. Öyle yani kızlar, kızçeler. Bu ne sıcak, bu ne sıcak. Sabah komşum geldi, kahve içtik. Sabah dediğim saat 12 falandı galiba. O 12 yoktu, 11.30, 12'ye geliyordu. Ay dedi, sen dedi cennette yaşıyorsun, ev dedi çok serin dedi. Bizim ev dedi yanıyor ya dedim, klima açık. Klima açılınca tabii çok güzel. Serin ev. Dedim Samsun'a gideceğim dedim. Ne yapacağım orada sıcaklıkta dedim. Onu dedim düşünüyorum şimdiden dedim. Ondan sonra o dedi ki ben senin yanında olsam hiçbir yere gitmem. Evden dışarı hiçbir yere gitmem dedi. Vallahi işte bazen gitmemiz gerekiyor kızlar. Memleketimi çok seviyorum, çok beğeniyorum. Fakat sıcaklık beni biraz bunaltıyor. Sıcaklık. Bir de şey ya, annem şehirde oturduğu için, annem keşke köyde otursa. Yemin ediyorum 2 ay 3 ay gelmem ki ben buraya. Ne yapacağım burada? Gerçekten öyle yani. Yani ben burada bir evden çıkıyorum, bir eve, bir apartman dairesine giriyorum ama böyle köyde olsa hiç ne canım sıkılır, ne şeylik yaparım, ne videolar yaparım kızlar orada. Ne videolar yaparım. Allah'tan bir şey olmazsa bilmiyorum, ayın 25'i mi olur? Ayın 30'u mu olur? 30'una kadar gitmem lazım Samsun'a. 30'una kadar diyeyim. Bugün ayın kaçı onu da bilmiyorum. 18'i mi? 17'si mi? 18'i olması lazım. Yani 20'sinden sonra belki önümüzdeki hafta giderim, bir hafta içinde. Hiç belli olmaz. Belki bu hafta sonu giderim. Dedim ya, benim ruh halime bağlı. Ama bir an önce gidip gelmem lazım. Havalar çok ısınmadan kızlar. Kızlarım, kızçelerim. Deniz'in makarnası çok da güzel oldu. Biraz şöyle altı kısık ya. Biraz şöyle yağlayalım.
Mendil. Bu da yani kocaman ıslak mendil 2 gün gitmiyor. Bu ne ya? Ben mi fazla kullanıyorum? İçinde de kaç tane var? 96 tane varmış. Ama camların önünü böyle pervazları falan siliyorum ya. Herhalde ondan. Ocağa bir şey sıçradığı zaman ocağı da siliyorum. Ondan çabuk bitiyor. Anam ne kadar ses yaptınız aşağıdakiler ya. Üf. Öyle yani kızlar. Burada da kalmış dandik erikten 3 tane erik kimse yemiyor. Ben diğerlerini yemeye çalıştım. Birkaç arkadaş çok faydalı bilmem ne eriği falan dedi. 3 tane kalmış. Şeftali eriklerini Deniz yedi. En son 6-7 tane vardı. Akşam yedi galiba onları. Kızlar. Evet, makarnamız oldu. Altını kapatıyorum ve nerede? Bak. Denize koyuyorum. Küçücük. Aa, kısa bir video yapayım dedim. Gerçekten yani 20 dakikayı geçmiş. Yani demek istediğim, ben içeriğim var. Bakın ben bir makarna videosu yaptım. Sadece makarna, yemek yapmadım, bir şey yapmadım mesela. Hani içeriğim var. Yazıyorlar ya bazen içerik yok. Ben kimseyi konuşmuyorum ki içerik arayayım. İnsanlar içerik bulamadıkça yemin ediyorum aynı konulardan sıkılıyorlar. Ya da içinde bulunduğu konulardan bunalıyorlar. Direkt yaptıkları iş bana sataşmak oluyor. Biraz soğusun da öyle mi koyayım yoğurdunu? Şimdi sıcakken yoğurdunu koymak şey yapmaz mı kızlar? Ya da bunun hepsini <laughs> buna mı koysam? Yoğurdumuz çok. Buna koysam bunda daha iyi karışır ama yoğurt çok bunun içinde. Ne bileyim valla, biraz bu yoğurttan alayım. Çömleğin içine devireyim değil mi? Bu da soğusun. Şimdi sıcak olduğu için makarna... Aa bak şu makarna kabına bunu koyayım. Daha rahat soğar. Şuradan bir kaşık alayım. Çok sıcakken şeyi çeker, yoğurdu çeker. Çökelek gibi bir şey olur. Annem de sabah telefonda diyor ki Köy peyniri mi yapmış? Köy peyniri mi almış? Şey sütten oluyor böyle tuzsuz tam böyle aslında diyet peyniri gibi bir şey. Sen diyor bundan seviyor muydun dedim. Ben öyle şeyler sevmiyorum dedim. Benim için öyle bir şey yapma dedim. Diyor sen diyor ağzının tadını bilmiyor. O yenmez mi? Yemiyorum, sevmiyorum işte. Köy peyniri, süt peyniri herhalde. Dedim ben onu sevmiyorum. Hatta <laughs> dedim benim ondan midem bulanıyor dedim. Bana bir kızdı, bir kızdı. Kırçan zamanı gitmeden gideyim bir kırçan toplayayım kızlar. Dağda, bayırda, denizde alayım yanıma. Şöyle çıt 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 kırçanları toplayayım. Kırçan melojen yani. Dağa, tepeye, ormana doğru bir açılayım. Kırçan değil de mantar toplamayı çok seviyorum ormanda. Zaten mantar bırakmamışlardır da. Biraz soğudu. Koyayım makarnanın içine. Bu kadar yeterlidir sanırım. Ama makarnayı çok çekiyor, yoğurdu çok çekiyor kızlar. Zannedersem bu yoğurdun ben hepsini kullanacağım. Nasıl çekti var ya, az geldi. Vallahi billahi. Ama bu çok oldu. Bunu Deniz bitiremez. Ben de aç değilim. Aç değilim, açıkta değilim derler ya. Heh, yoğurdu tam oldu şimdi. Deniz Efendi'nin şeyi, yoğurtlu makarnası. Karpuz da bunu yiyecekmiş. Karpuz keseceğim şimdi ona. Karpuz kesmeyeceğim, pardon. O karpuz istedi de orada kesilmiş kavun var dolapta. Kavun bitsin. Evet kızlar. Sanırım bu bayağı da fazla oldu. Deniz'e yeter. Mis gibi de koktu. Taze taze çocuğa verip geleyim. Ben sizleri öpüyorum. Hoşça kalın. Asi Kadın'la kalın. Beğenilerinizi, like'larınızı, güzel yorumlarınızı bekliyorum kızlar. Eyvallah. Öptüm sizleri.